Merhaba, bugün sizlerle birlikte şeyi tanıtacağım. Arkadaşlar dün aldım ben bir tane ve bir tane tavşan çıktı. Arkasından şöyle toz bırakıyor şöyle. İsmini Biftek koydum.
Abla, abla,
Şimdi yine bundan alıyorum arkadaşlar. Şu çıksın istiyorum.
abla.
Ben Beyza bundan almıştım.
Hmm.
Hı.
İnşallah şu çıkar ya.
Şu çıkar, şu şu.
Bir karga.
Ya da arkadaşlar biz de bundan alalım. Ne dersin? Bu belki tavşan çıkar. İki tane tavşanımız olabilir. Ama hep bunu aldım.
Bir tek.
Rakun, inek, manda, kirpi, fil. Onlardan çıkıyor. Ben tek boynuzlu at istiyorum.
Bir de
Tek boynuzlu at.
tek boynuzlu at.
Hı.
Kaç liramız var?
Şeyimizi aldık.
Lira. lira.
yüz altı liramız kaldı. Arkadaşlar şimdi bunu kuluçkaya yatıracağım ve ben gidiyorum. Kısa bir video.
Abla yirmi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Ciao.
Bye bye.
Evet. Şu bir dakika olsun.